Rüyada iğne görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. İğne görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada iğne görmek. İğne yoksulun durumunun düzelmesine, düzensiz ve dağınık işlerin toplanmasına, bekar için evlenmeye, dikiş diktiği iğnenin kırılması, kaybolması yahut kullanılmaz hale gelmesi işlerin bozulmasına ve bir süre sonra toparlanmaya, iğne ve çuvaldız gibi şeyler hamile kadın. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.